Ankara'dan merhaba. Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı. Aynı zamanda da Ramazan ayı devam ediyor ve Kadir Gecesi kutlanacak Ramazan ayı kapsamında da bu akşam. Dolayısıyla Türkiye açısından hem dini hem de ulusal anlamda önemli bir günü yaşıyoruz. Başkent Ankara'da ise koronavirüs tedbirleri kapsamında sokağa çıkma yasağı uygulaması devam ediyor. Bu haftaki uygulama Cuma gecesi saat 24 itibariyle başlamıştı ve 4 gün boyunca sürmesine karar verilmişti. Dolayısıyla bugün 19 Mayıs Salı günü olmasına rağmen sokağa çıkma yasağı uygulaması devam ediyor. 4 günlük uygulama bugün saat 24 itibariyle sona erecek. Bu sokağa çıkma yasağı uygulaması tüm nüfus için, tüm yaş grupları için uygulanıyor. Bunun dışında zaten Mart ayından itibaren öncelikle 21 Mart'tan sonrasında 65 yaş üstü yaş grubu ve nüfus grubundaki büyüklerimiz için bir sokağa çıkma yasağı uygulaması başlamıştı. 4 Nisan itibariyle de 20 yaş altı nüfus için sokağa çıkma yasağı uygulaması başlamıştı. Bunun yanı sıra da 31 büyük kentte, başkent Ankara'nın da içinde bulunduğu 31 kentte sokağa çıkma yasağı uygulaması hafta sonları itibariyle hayata geçirilmişti. Bu kapsamda da resmi tatiller de birleştirilerek sokağa çıkma yasağı uygulaması geniş kapsamlı olarak uygulanmaya çalışılmıştı. Bu nedenle bu yıl 23 Nisan'da bir başka ulusal bayramda yine sokağa çıkma yasağı uygulaması kapsamındaydı ve o gün de Anıtkabir ziyaretçi yasağı kapsamındaydı. Bugün de 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı kutlanmasına karşın Anıtkabir maalesef bugün yine ziyaretçi yasağı kapsamında. Anıtkabir'de bu sabah Gençlik ve Spor Bakanı Muharrem Kasapoğlu'nun başkanlığındaki resmi heyet kapsamında bir protokol töreni gerçekleşti. Bu protokol törenini sadece haber ajansları ve TRT basın mensubu olarak izleyebildi. Bunun dışında bugün biz basın mensupları için sokağa çıkma yasağı uygulaması geçerli değil, istisna kapsamındaki vatandaşlar arasındayız. Ancak Anıtkabir'deki yasak bizi de kapsıyor. Dolayısıyla bu canlı yayını sizlere Ankara'da Gençlik Caddesi üzerinden Anıtkabir'i sizlere en iyi şekilde gösterebileceğimiz bir noktadan gerçekleştiriyoruz. Meslektaşım Murat Karabulut'un yardımlarıyla yaptığım bu canlı yayın kapsamında şunları sizlere anımsatmak isteriz. Cumhurbaşkanı Erdoğan dünkü Bakanlar Kurulu toplantısı sonrasında, ki Cumhurbaşkanı Mart ayının ikinci yarısından bu yana İstanbul'da bulunuyor ve kabine toplantılarını ise telekonferans sistemiyle gerçekleştiriyor ve dün de Huber Köşkü'nden telekonferans sistemiyle gerçekleştirdiği kabine toplantısı sonrasında bir ulusa sesleniş konuşması yaptı ve kabinede aldıkları kararları açıkladı.
Bu kapsamda Türkiye açısından koronavirüs tehdidinin henüz geçmediğini vurgulayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, herkesten tedbirlere mutlaka riayet etmeleri gerektiğini, henüz mücadelenin sona ermediğini söyledi. Bu nedenle de Arife gününden başlayarak Ramazan Bayramı bitimindeki Ramazan Bayramı'nı kapsayan 4 gün içinde sokağa çıkma yasağı uygulamasının bu sefer 81 il için uygulanacağını bildirdi. Yani 23, 24, 25 ve 26 Mayıs tarihlerinde 81 ilin tamamında sokağa çıkma yasağı uygulaması hayata geçirilecek. Tüm Türkiye bayramı evlerinde geçirecek. Aslında bu Bilim Kurulu'nun tavsiye ettiği kararlardan biri olarak ifade edebileceğimiz bir tedbir. Çünkü özellikle Ramazan bayramı, bayramlar hem dini hem ulusal bayramlar Türkiye'de kucaklaşmanın, büyükleri ziyaret etmenin, küçüklerle buluşmanın bir vesilesi. Dolayısıyla bu buluşmalarda koronavirüsü yayılımını arttırabileceği için, bulaş riski taşıdığı için Bilim Kurulu'nun da tavsiye ettiği bilindiği üzere Ramazan Bayramı'nda da sokağa çıkma yasağının uygulanmasına karar verildi. Üstelik bu uygulama bu sefer kapsamı genişletilerek 81 il için hayata geçirilecek. Dolayısıyla 23 ve 26 Mayıs tarihlerini kapsayan 4 günlük Ramazan Bayramı'nda tüm Türkiye için sokağa çıkma yasağı uygulaması geçerli olacak. Merak edilen bir başka nokta ibadethanelerin ne zaman toplu ibadete açılacağı meselesiydi. Bu noktada Cumhurbaşkanı Erdoğan 29 Mayıs Cuma gününü işaret etti. Yani Ramazan Bayramı'nın sona erdiği haftanın bitiminde Cuma günü topluca cemaatin öğle namazını mütakip cuma namazı da kılabileceğini ifade etti. Ancak camilerde cemaatle kılınacak namazların bir süre daha sadece öğle ve ikindi saatlerindeki namazlara izin verileceğini ifade etti. Yani sabah, akşam ve yatsı namazları için ise bireysel olarak namaz kılmaya devam edilmesi çağrısında bulundu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bunun yanı sıra 15 gün süredir 15 il için geçerli olan giriş çıkış yasağı uygulaması ise 15 gün süreyle daha devam edecek. Bu kapsamda başkent Ankara, İzmir, İstanbul, Adana gibi büyük şehirlere ve Zonguldak iline, yani koronavirüsünün hala risk gösterdiği ve en yüksek vaka sayılarının bulunduğu illere giriş çıkış yasağı uygulaması da devam ediyor.
Bu noktada Cumhurbaşkanı Erdoğan yüz yüze eğitim açısından artık okulların tamamıyla kapanmış olduğunu da ilan etti. Bu dönemin artık uzaktan eğitimle sonlandırılacağı da netleşmiş oldu. Bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı da bir açıklama yaptı ve önceden öngörüldüğü üzere eğitim yılının 19 Haziran'da sona ereceğini ancak bunun uzaktan eğitim süreciyle tamamlanacağını bildirdi. Dolayısıyla Türkiye'de okullar yaz tatilinden ancak sonrasında açılabilecek ki Cumhurbaşkanı Erdoğan da okulların açılması için Eylül ayını işaret etti. Evet, yayınımızın başında ifade ettik. Bugün Türkiye için önemli bir gün. Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Bu noktada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bayram mesajı da söz konusu oldu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bütün Kurtuluş Savaşı kahramanlarını yad ettiğini söyledi. Ve tüm Türkiye'yi saat 19.19'da Türkiye genelinde yapılacak ışıklandırma ve seslendirme sistemiyle İstiklal Marşı okumaya davet etti. Spor bayramı da olması dolayısıyla İstiklal Marşı yayınları stadyumlar kapsamında yapılacak. Dolayısıyla vatandaşlar tıpkı 23 Nisan'da da olduğu gibi yine balkonlara, pencerelere çıkarak ulusça bu bayramın kutlanması konusunda İstiklal Marşı söylemeye katılım gösterebilecekler. Gençlik ve Spor Bakanı sabah Anıtkabir'deydi ifade ettik. O da saat 19.19'da Ankara'da Eryaman'daki Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'nde olacak. Eryaman'da burada milli sporcularla birlikte saat 19.19'da o da İstiklal Marşı'nı okuyacak ve dolayısıyla hem Cumhurbaşkanı'nın çağrısını yerine getirecek hem de ulusça yapılacak bu kutlamada sporcularla birlikte yer alacak Gençlik ve Spor Bakanı Muharrem Kasapoğlu. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise tam o saatte burada, yani Anıtkabir'de olacak. CHP lideri beraberindeki bir grup Merkez Yönetim Kurulu üyesi ve milletvekiliyle birlikte saat 19.19'da Anıtkabir'i ziyaret edecek. CHP'den yapılan açıklamaya göre bu konuda Ankara Valiliğinden gerekli izinler alındı ve sosyal mesafeye, izolasyon kurallarına ve maske kullanımına özen gösterilerek bu ziyaretin gerçekleşmesi bekleniyor. Bir başka parti lideri İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de Anıtkabir'deydi. O da saat 11 için izin almıştı. Akşener liderliğindeki İYİ Partililer de saat 11'de Anıtkabir'i özel bir grup olarak ziyaret ettiler. Onlar da Anıtkabir ziyaretini gerçekleştirmiş oldular. Sabahki tören ifade etmiştik. Bakanın öncülüğünde kısıtlı bir protokole açıktı. Dolayısıyla siyasi parti liderleri ayrı bir şekilde ziyaret etmeyi tercih ediyorlar.
CHP liderinin saat 19.19'da yapacağı ziyaret kapsamında burada olacağını ifade ettik ve tabii ki mesajı vardı onun da 19 Mayıs nedeniyle. 19 Mayıs nedeniyle öncelikle bir sistemde bulundu CHP lideri. CHP'nin Adana Yüreğir Gençlik Kolları Başkanı tutuklu ve bu AK Parti ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'la CHP arasında bir polemik konusu. Hatta Erdoğan CHP Gençlik Kolları Başkanı'nın tutuklanmasıyla ilgili CHP yönelik olarak terör örgütü PKK benzetmesi de yaptı. Bu benzetmede de Ankara siyasetinin oldukça tartışılan, başkentte siyaseti geren bir konu başlığına dönüştü. Bu çerçevede Kemal Kılıçdaroğlu 19 Mayıs mesajında da CHP İlçe Gençlik Kolları Başkanı Eren Yıldırım'ı anımsattı ve Yıldırım'ın tutukluluğuyla ilgili yargı bağımsızlığı yok, hukukun değil siyasal iktidarın gereği yapılıyor ifadesini kullandı Kemal Kılıçdaroğlu. Yine Kılıçdaroğlu bugünkü kutlamalar çerçevesinde 81 ilden ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bir grup gençle de telekonferans sistemi aracılığıyla bir görüşme gerçekleştirdi. Kılıçdaroğlu'nun mesajının yanı sıra Meral Akşener'in de bir mesajı vardı. O mesajdan size bir alıntı yapalım, onu da aktaralım size. Unutmayalım ki her ahval ve şeriatta aynı gemideyiz mesajını verdi Meral Akşener ve Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşlarını da andı 19 Mayıs vesilesiyle. Bu arada Akşener'in ortaya koyduğu koronavirüs salgını ve bunun yarattığı ekonomik tablo itibariyle muhalefetle iktidarın aynı masada buluşacağı bir masa çağrısı vardı. Bu da Ankara siyasetinde bir başka tartışma noktasına dönüştü. Devlet Bahçeli bu masa çağrısını bir FETÖ'cü girişim olarak nitelendirdi. Bu da başkent siyasetinde bir başka tartışma konusu. Ancak buna karşın Akşener'in bugünkü 19 Mayıs mesajıyla yeniden tüm Türkiye'ye aynı gemideyiz hatırlatması yapması da dikkat çekti diyebiliriz. Evet, Ankara siyasetinden aktarabileceğimiz notlar bu şekildeydi. Bugün Türkiye'de 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal'in, o zaman henüz Atatürk soyadını almamış olan Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkışının 101. yıl dönümü ve bugün Türkiye'de 19 Mayıs'ın 101. yıl dönümü maalesef koronavirüsü salgının etkisi altında kutlanabiliyor ve başkentteki kutlamalar her zamankinin aksine biraz maalesef sönük geçiyor. Çünkü normalde Anıtkabir'e inanılmaz sayıda bir vatandaş akını olurdu. Diğer illerden otobüsle gelenler olurdu.
Gençlik ve Spor Bayramı olması nedeniyle okullardan, liseler ve ortaokullardan düzenlenen okul turları olurdu. Ancak bugün maalesef Anıtkabir ziyaretçi yasağı kapsamında, çünkü zaten başkentte sokağa çıkma yasağı uygulaması söz konusu. Dolayısıyla Anıtkabir önünden sizlere biz de bu canlı yayını yapabiliyoruz. Buradan 19 Mayıs'la ilgili gelişmeleri aktarabiliyoruz. Başkent Ankara'dan aktarabileceğimiz gelişmeler böyleydi. Bu vesileyle 19 Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramınız kutlu olsun diyoruz.